Hadi bay bay, görüşürüz. Bay bay. Bay bay, el sallayın. Bay bay. Kadir neredesin? Kadir neredesin? Aa, burada mısın? Aa, içinde neler var Asel Elif, baksana. Tren var, kar yağıyor sanki. Çok güzelmiş içi. Bay bay. Hadi bay bay, gidiyor musunuz? Bay bay. Kadir bay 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 bay. Bay bay. Bay bay Kadir. Bay bay. Düşersin Asel Elif, ne yapıyorsun? Otur çabuk. Otur çabuk, düşersin. Şimdi seni kovacaklar bak buradan. Otur çabuk. Ne yapıyorsun sen şimdi? Kovacak, kovduracağım bizi buradan. Kristal trene bindiler. Bizi kovacaklar Asel Elif'in yüzünden. Ya, güvenlik geliyor. Çabuk in, çabuk çabuk. Güvenlik geliyor. Çabuk kaç kaç çabuk. Güvenlik geliyor Asel Elif.
Ken Armory.